Hepinize yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Kübra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyunun en zor gibi gözüken ama aslında sadece pratik ve biraz el hızından ibaret olan karakteriyle oynayacağım. Yani Fanny. Ben çok seviyorum Fanny oynamayı. Hatta şey, şu karşıda böyle stun olmadığını görünce ayrıyeten böyle mutlu oluyorum. Hani stunsız oynamak Fanny'lerin hayalidir yani. Bir Khufra, işte Chou, bunlara karşı oynamak tabii ki de çok sıkıntı. Bu arada dört girdik arkadaşlar. Klasikte çekiyorum çünkü kendimi çok fazla yeterli görmüyorum sıralı da alacak kadar. Ee, Fanny ile önemli olan şey tabii ki de ilk önce mavinizi almak arkadaşlar. Karakterin pasifinden bahsedecek olursak pasifi tamamen uçuş hızıyla alakalı arkadaşlar. Zaten pasif yeteneğinin ismi bile hava üstünlüğü arkadaşlar. Şimdi siz ne kadar hızlı uçarsanız rakibin üzerine, yani el hızınız ne kadar iyiyse sizin hasarınız yüzde otuza kadar artabiliyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Mesela ip attığınızda rakip takıma hasar verdiğinizde, ipin üzerindeyken hasar verdiğinizde rakip takımın üzerinde bir işaret bırakıyorsunuz. Buna kurban işareti deniliyor Fanny'nin skill'lerinde. Ee, bu işarete sahip düşman, siz mesela ona her vurduğunuzda artık on puan enerji yenilemesi alıyorsunuz. Ama Fanny'ye artık şöyle bir nerf getirdiler. Önceden böyle değildi arkadaşlar. Mesela birden fazla kurban işareti var. Ee, ve siz orada kısa süre içerisinde hasar atmaya çalışıyorsunuz. Bu sefer siz enerji yenileyemiyorsunuz. Yani daha doğrusu enerji yenileyememe demeyelim de enerji yenilemeniz biraz azalıyor diyelim. Bu arada çok güzel buradan kill aldık. Oraya bir tur daha oynayacağım. Kaşınıyorlar, canları az. Ay mavi bitti, mavi bitti. Ya burada mavi biter mi? Allah'ım hiç enerji de yok. Ama ben bu hatayı affettireceğim. Uzun zamandır Fanny oynamıyorum. Ya Fanny'de şöyle bir sıkıntı olmuş artık. Mesela mavimi aldım. <clears throat> Red'e gittim. Alta gank attım, mavi bitti. Yani orman dönmekten pek bir şey yapamıyorsunuz açıkçası. Buff'ların süreleri bayağı bir değişmiş. Hemen buff'ınız bitiyor arkadaşlar. Turtle top'ta ama botta Chou'yu bayağı bir darlıyorlar. Güzel, top'ta kill aldılar. Hylos gankledi orayı. Turtle var ama ben çarpımı kullandım. Ama botta iki kişi oldukları için burada her türlü üstünüz fight olursa bence girelim ya. Aynen, zaten onlar da başladılar.
Ben fikir aşamasındayken. Bu arada pasiften bahsettik. Q'su da kasırga vuruşu arkadaşlar. W'su Q'sunu tetikliyor bildiğiniz üzere. Mesela iki ip attığınızda kasırga vuruşunu da tetiklemiş oluyorsunuz. İki ip değil sadece, normal bir ip attığınızda da vuruşu bayağı bir iş yapıyor. Güzel, flash'ını aldık. Red'i var. Red'ini alabilirim buradan. Buraya gelirlerse zaten burada ezerim gençler. Hop, öldü. İki ip bir ulti. <laughs> Bu kadar <laughs> basit aslında. Bunu alalım hızlıca. Buraya gelirse ölür ya. Burası dar bir alan. Burada hoş olmaz yani Gus gelmem. Güzel. Onu öldürebilir miyim ki? Evet, güzel. Öldü. Bu arada bayağı slow verdi. Canıma baksana. Sen ciddi olamazsın. Argus geliyor, geliyor. Hayır. Ya yardım et. Ya çok güzel yetiştin bebeğim. Teşekkür ederim. Orman döneyim, base atmayayım. Turtle'dan güzel bir kalkanım var. Mavim yine bitti arkadaşlar. Gördünüz. Hiçbir şey yapmadık. Turtle'ı aldık. Üstte red'i aldık. Yine mavimiz bitti. Yani çok akıl oyunu istiyor yani Fanny ile oynarken. Özellikle buff'ınızı falan kaptırdığınızda zaten çok sıkıntı oluyor. Bu arada neden aldın küçüğü? Ah ah, bunlar var ya, yemin ederim öldürecekler beni ya. Bu arada üste dönüşüm nasıl? Çok hoş ya. Keşke sarı da gelse. Biliyorum her zaman aynı şeyi söylüyorum ama ben çok istiyorum bunun gelmesini. Siz burada ne yapıyorsunuz bakayım ha? Bu ölecek ya. Nice. Bu arada bayağı enerji tüketiyor. Baksana, duvar bug'ı falan yani çok sıkıntı. Şu Hero'nun şu kostümünü görünce aklıma şey geliyor. İlk böyle suikastçı öğrenmeye karar verdiğimde hangisinden başlasam dedim, tamam mı? Hani Fanny ile Gus vardı. Tabii Fanny'yi çok istiyordum yani. Çok, aa, ya çok bireysel bir karakter ve maç taşıyabiliyor yani. Hani bir de fokus yemiyor doğru düzgün. Şunu bir öldürelim. Ultisini attı. Ultisi bitecek şimdi, sonra ölecek. Gel bakayım. Hop, tamam. Nice. Double'ımızı aldık. Ee, dediğim gibi suikastçı öğrenmek istiyordum. Gus ve Fanny'yi çok istiyordum. Hatta ilk hesabımın olduğu zamanlar. Gittim, Fanny'e Lightborn aldım. Gus'a da Epic aldım. Dedim ben bu iki hero'yu öğreneceğim. Abi Fanny'yi öğrendim ben o zaman. Gus'u öğrenemedim. Yani arka, iki tane arkadaşım vardı. Biri Gus main, biri Fanny main'di. İkisi de bana öğretmeye çalışıyordu. Fanny'yi öğreten arkadaşım Selena alıyordu. Böyle özel modda giriyorduk. Şeyi bırakıyordu.
Aa, Q bırakıyordu böyle şey ip atacağım yerlere. Fanny'yi bana öyle öğretti. Ama o aralar Fanny'yi çok güzel oynuyordum. Yani sürekli spamlıyordum. Elim çok ısınıktı. Sonra pasifi falan nerf yedi. Pek oynamamaya başladım. Bu arada burası dar alan. Şunun ultisi bittiği an gireceğim. Gelin bakayım. Hop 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 hop. Bunun ultisi bitti herhalde. Gel buraya. Çok vuruyorum. Ha, baksana şu şeyin ultisi hala bitmedi ya. Ne biçim bir hero bu ya. Gerçekten sıralıda falan kanser ediyor. Bir de Avrupa'da sürekli oynanıyor. Avrupa'da her maç alıyorlar neredeyse. Bir de değnek çıktıktan sonra ultisinden çıkamıyorsunuz gençler. Ben de mi oynasam ya? Çok bozuk zaten. Neyse bunu bir düşünebiliriz. Gus'tan bahsedeceğim şimdi <laughs> arkadaşlar. O öldü ya. Kaçamaz sanmıyorum. Gel bakayım araba. Aa, Gus'tan bahsedeceğim. Gus oynuyorum işte. Kombolarını öğretiyor arkadaşım. Bütün orman canavarlarını da tek tek denedik, tamam mı? En son dedi gel bir de Lord'da dene. Hani yapamıyorum ama Gus böyle ne bileyim itici geliyor bana o zamanlar nedense. Denedim abi. Abi Lord'a bıçak tutturamadım. <laughs> Çocuk bana dedi ki ya dedi oyunun dedi en dedi şey en büyük canavarı dedi. Sen buna nasıl bıçak tutturamıyorsun dedi. Çocuk o günden sonra bana Gus öğretmekten vazgeçti <laughs> gençler. Gerçekten şaka gibiydi ya. <laughs> Ama ne yapayım yani Fanny o zaman bana daha kolay gelmiş demek. Şimdi Gus'ta oynuyorum ama tabii Fanny biraz nerf de yedi. Yani ikisini de şu an oynuyorum ama tabii ki Fanny'yi daha aktif oynuyorum. Çünkü bir mazim var. Böyle bir yüz elli maçım falan vardır Fanny ile. Hatta Instagram sayfamda falan Fanny ile yaptığım bazı gameplay'ler de var. Merak ediyorsanız hemen videonun başına mutlaka koymuşumdur. Oradan tekrar dönüp bakıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Çekilişler için Discord adresimize katılmayı unutmayın. Bu arada videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bakıyorum izlenme gerçekten güzel seviyelerde ama beğeni beğenmiyorsunuz herhalde benim çektiğim videoları, öyle düşünmeye başladım. Bu arada ipin üzerindeyken ulti attığınızda ultiniz biliyorsunuz daha fazla vuruyor arkadaşlar. Yani kurban işareti varsa rakibin üzerinde tabii ki daha fazla hasar atıyorsunuz. Ee, ayrıyeten kurban işareti olan birine ulti attığınızda yanlış hatırlamıyorsam, yanlış olmasın, yüzde yirmi daha fazla hasar atıyordunuz.
İtemlerden hiç bahsetmedim ya. Fanny'ye çok böyle geniş item çıkanlar var. Yani hangisinden bahsedeceğim bilmiyorum. Kana susamış umutsuzluk kasan var. Yedi deniz tank, e, kana susamış kasan var. Böyle sadece kana susamış çıkıp full tank kasan var. Yedi deniz umutsuzluk kasan var. Yani çok farklı build'ler gördüm. Ama ben e, Fanny'de kana susamışı elzem buluyorum arkadaşlar. Kesinlikle çıkılması gerek. Kana susamıştan sonra ise yani karşı takıma göre item çıkıyorum. Çok kırılganlarsa ve ben çok öndeysem dayıyorum umutsuzluğu. Direkt hasar üzerinden gidiyorum. Aralarında çok kalmam gerekiyorsa, mesela çok savaşçılarsa falan, kana susamıştan sonra direkt tanka dönüyorum. Ee, böyle devam ediyorum yani gençler, tamamen karşı takıma göre çıkılır zaten item. Yani Fanny birazcık kırılgan hero'lara tek atacak derecede. İki ip bir ultiye kırılgan bir hero'yu, oha bu arada Hylos manyak attı. Sen ciddi olamazsın Hylos. İki ip bir ultiye ölüyorlar arkadaşlar. Kırılgan olan A D C'ler, büyücüler. Sadece dikkatli oynamanız gerekiyor. Ya eski hesabımda Skylark vardı. Bu hesabımda yok tarla kuşu. Ama umarım gelir. Gelirse mutlaka basacağım. Bazı çok istediğim kostümler var. Tabii en önemlisi Fanny'nin <laughs> Skylark'ı olabilir. Fanny oynamaya bayılıyorum ama Lightborn'un efektleri daha bir hoş geliyor. Sadece Epic'in ipi çok güzel. Yani bayılıyorum ipine. Şu spesiyali de hani değişik bir ip atan bir spesiyali var ya, o da satın alınmıyor. Umarım o da bir gün bir yerlere gelir. Onu da almak istiyorum. Zaten spesiyallerin böyle satılmaması beni ayar ediyor. Neden satmazsınız ki? Bu arada bu ikisi sattı arkadaşlar. Baksana abi, hiç yani canımı azaltamadılar. Yani bir iki tane değdiremedim, o yüzden azaldı. Hop sen öl bakayım. İp kaçırdım. Ya gel buraya. Ya bir de gizlen bastı. Öldün ki sen, seni öldüreceğim. Hop, nereye kaçıyorsun? Cansın. Mavim bitmiş. Mavim olsaydı ona da oynardım. Ultim geliyordu zaten. Ama bizimkiler bitirecek herhalde. Maviye gitmeye de gerek yok. Üstten biter sanırım. Yürüyen Fanny yapmışlar. Bir ulti atsam olur mu acaba? Ya Gus nereye kaçtın? Bitti gençler. Maç bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Hepinize yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün Fanny'nin Skylark kostümüyle oynayacağım. Yani sırf şu kostümün şu ipi var ya, ipi beni benden alıyor yani. Skylark kalp ben gerçekten. <laughs> Bu arada Eşref, Mert, Cengiz, ben dördümüz girdik. Abi oyunun en asil kostümü Fanny ama şu yürüyüşünü değiştirdiler. Önceden o kadar güzel yürüyordu ki şu kostüm varken gerçekten karşı takıma şu kostüm belki de hani korku veriyordur. Öyle söyleyeyim, hani gerçekten bazı kostümler rakip takıma korku vermeye yetiyor. Fanny'nin bu kostümü de bence öyle bir kostüm. Hemen mavimi alacağım. Bire de uçmayı düşünüyorum. Red'de birisi varsa hemen öldürebilirim. Çünkü mavide Franco var zaten. O orayı darlayacak. Evet, Franco oradan görüşü yok. Harley büyük ihtimalle Red'de. Franco da Red'e gidiyor. Onu darlayacağız ya. Hey hey, demek buradasın. En sevdiğim yer. Bu arada çaldım. Girin bakalım o dar alana. Sizi gidi sizi. Ya bu... Oo, flash attı. Nice. Geliyor geliyor bak buraya geliyor duvarın dibine. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun Guinevere? <laughs> Duvarın dibine geliyor. Beni de görmüştü oysa ki. Güzel bir şekilde iki kill aldık. Önde başladık. Red'ini de çaldık. Kendi red'imi de alayım hemen birileri de hızlamadan. Franco yanıma gelir misin? Cyclops. Gelsin bakalım Franco yanına. Franco ile güzel darladık ama. Bu arada Harley yine öldü. <laughs> O Kerry late'de canımızı yakabilir ya. Ona bir tur oynamamız gerek. Çok nice. Hylos'u da kestiler. Bir görüş alsam. Nerede A D C? Ultim de var. Onu öldürebilirim belki. Şöyle bir deneme yapalım ya. Görüş. Kaçtı yine. Mavim bitti ya. Bak işte nefret ediyorum şu olaydan. Hemen maviniz bitiyor ya. Ve Turtle da tapta bot oynamak hiç mantıklı olmayacakmış zaten. Hemen hızlıca alalım şunu. Cyclops yine ölebilir. Botta iki kişiler. Top bir versus bir atıyor da bot birazcık sıkıntıda. Çarpımızı kullandık. Orada Lapu'yu bir darlayabiliriz. Eski kovalıyor. Nereye kaçacak ki? Nereye gitse yakalarım onu.
Hop. Bir tane de ipi kaçırdım. Çaktırmayın. <laughs> Harley senin ultin bana vurur mu şu an ha sence? Bu arada Fanny'ye yine nerf gelecekmiş sanırım. Yani test sunucusuna ben giremiyorum. Telefonum iOS olduğu için Android telefon gerekiyormuş sanırım. Yani kullanamıyoruz. Yani bu da bir saçmalık aslında. Neden iOS'tan girilmiyor ki? Aslında bunu geliştirmeleri lazım. Turtle alabiliriz aslında. Çarpımı attım ama yok. Üstte bir uğrayacağız. Lapu bizimkileri bayağı bir haşladı. <laughs> Hadi ölmedi ya. Keşke Zesk ölseydi. Mert çok gıcıksın. Guinevere. Oo, hızlı Guinevere. Ben biraz elim yavaş kaldı ya. Gelip gidip yengeci alıyorum. Bir büyü direnci botu iş yapacak ya. <coughs> Harley var, Guinevere var. Ama o carry'i bir düşürtmemiz lazım. Late'de iyice tanklaşıyor. Hero'yu kesemiyoruz abi. Bu arada mavim bitti. Hemen bir mavimi alayım. Mid'de bir şeyler dönüyor. Cyclops'u kestiler. Gideceğim, mavimi alayım hızlıca. Döneceğim onlara. Aslında Fanny zor bir hero değil arkadaşlar. Sadece biraz pratik istiyor. Ee, öğrenmek için öncelikle bilen bir arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz. Eğer hiçbir şey bilmiyorsanız, bilen arkadaşınız da yoksa YouTube'da çok güzel öğretici videolar var. İsterseniz ben de çekebilirim bir tane böyle sıfırdan. Yorumlarda belirtirseniz ç-, çekmeye özen gösteririm. Ee, ben çok fazla öyle aşırı ip falan atamıyorum. Yani aslında atabilirim belki ama hiç denemedim. Pek vaktim olmuyor hem yayın hem YouTube. Fanny de biraz nankör bir hero. Oynamadıkça böyle unutuyorsunuz. Şuradan red'e giriyorlar ama ben yapamıyorum. Bir kere denemiştim. İlk denememde yapmıştım. Sonra hiç yapamadım. Bilmiyorum. İşte dediğim gibi çok nankör yani. Biraz pratik istiyor. Eskisi kadar da pratik yapamıyorum. Yani gerçekten hiç bazı şeylere hiç vakit bulamıyorum. Çok fazla şeyle uğraşmak zorunda kalıyorum. Aynı zamanda son senem. Okul falan da bu aralar beni biraz sıkıştırıyor. Ama Fanny hakkında isterseniz bir öğretici video hazırlayabilirim. Bak abi şu botlumla bile A D C'yi öldürdüm. <coughs> İki bir ultiye yarı canı gitti. Tabii bir de önde olduğum için daha fazla hasar attım. Hiç boş durmaya gerek yok. Sürekli dönelim. Fanny çöpsün biliyorsun değil mi? <laughs> Evet, orada çöp bir hareket yapmış olabilirim ama oyunu gayet güzel bir yere getirdiğimi düşünüyorum. Mavim çıkacak. Hemen mavimi alayım.
Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Öğretici video istiyorsanız çok ayrıntılı bir şekilde öğretici videosunu çekerim. Yeter ki siz öğrenmek isteyin. Yorumlarda belirtirseniz tabii ki de çekerim. Videoda hangi karakterle oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Çoğunluğa göre ben de karar verip oynayacağım. Bu arada yine maviyi almışlar. İp kaçırdım. O iş Franco ne güzel duvarın dibine çekti. Ne kadar da şeyim. <laughs> Free'ciyim. Şöyle bir giriş yapabilirim buraya. Hop selamlar. Baksana Keri ne kadar vuruyor ve ben ne kadar öndeyim yani. <laughs> Abi kime gideceğimi şaşırdım. Yürüye yürüye gidiyorum. Sur verdiler. Kısa bir maç oldu. Bunu başka bir videoyla atarım olmadı. Böyle tek atmam diye düşünüyorum. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun.